Malulen emekli olma şartları, Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, tarafından belirlenir ve kişinin sağlık durumu ile çalışma geçmişi gibi faktörlere dayanır. Malulen emeklilik, kişinin çalışma kapasitesini tamamen veya büyük ölçüde kaybettiği durumlar için geçer. Türkiye'de emekli olma süreçleri, kişilerin yaş ve prim günleri gibi faktörlere dayanırken, malulen emekli olma şartları diğer emeklilik türlerinden farklıdır. Malulen emekli olabilmek için, belirli bir çalışma süresini tamamlamış olmak gereklidir. Bu süre, Türkiye'nin sigorta sistemi göz önüne alındığında genellikle en az 10 yıl olarak belirlenmiştir. İşte, haberin detayları. Malulen emekli olma şartları. Çalışma süresi, malulen emekli olmak isteyen kişiler, sigorta sistemleri fark etmeksizin en az 10 yıl süreyle çalışmış olmalıdır. Prim gün sayısı, 10 yıl içerisinde en az 1800 prim günü tamamlanmalıdır. Sağlık durumu, sigortalı çalışanın malulen emekli olabilmesi için sağlık kurumlarından alınacak bir raporla işgücü kaybının en az %60 oranında olduğu tespit edilmelidir. Bu durum, çalışanın işe başlama tarihinden sonra meydana gelmelidir. İş kazası veya meslek hastalığı, iş kazası yaşayan veya meslek hastalığına yakalanan kişiler, bu durumlarını ispatladıktan sonra malulen emeklilik hakkı kazanabilirler. Heyete girilerek kayıp oranı belirlenir ve %60 veya daha fazla kayıp olanlar malulen emeklilik hakkını elde edebilirler. %40 malullük raporu, %40 ve üzeri malullük raporuna sahip olan kişiler, diğer malulen emekli olma şartlarını sağladıkları takdirde yaş şartına tabi olmazlar. Malulen emeklilik yaşı. Malulen emekli olabilmek için yaş şartı bulunmamaktadır. Malulen emekli olmak isteyen kişiler için yaş sınırı geçerli değildir. Önemli olan, çalışanın iş gücü kaybının en az %60 olacak şekilde tespit edilmesi, 10 yıl süreyle sigortalı olarak çalışmış olması ve 1800 prim ödeme gününü tamamlamış olmasıdır. Ayrıca, malulen emeklilik için prim borcu bulunmamalıdır. Malulen emeklilik başvuruları için Sağlık Bakanlığı'nca görevlendirilmiş hastanelerde heyet incelemesi yapılır ve çalışanın malullük oranı belirlenir. Bu süreç sonucunda uygun şartları sağlayan kişilere malulen emeklilik hakkı tanınır. Kimler malulen emeklilikten faydalanabilir? 5510 sayılı kanuna göre 4A, 4B ve 4C bünyesindeki sigortalının ya da işverenin beyanıyla, iş kazası veya meslek hastalığı gibi durumlar sonucunda düzenlenen sağlık raporu ile çalışanın meslekte kazanma gücünü en az %60 oranını kaybettiği tespit edilirse ve çalışan görevini yapamayacak duruma düşerse malulen emekliliğe hak kazanabiliyor. Meslek hastalıkları arasında kanser, multiple skleroz, MS, akciğer nakli, şizofreni, Parkinson, AIDS, demans, solunum sistemi hastalıkları, beyin tümörü, epilepsi, anemi, denge bozuklukları, şeker hastalığı, karaciğer hastalıkları, görme azlığı, kalp nakli, kalp yetmezliği, tüberküloz ve böbrek nakli gibi rahatsızlıklar yer alıyor.